Burası Amisos. Samsun'a adını veren Amisos tümülüsü. Amisos burada yaşamış bir medeniyet. Amisos medeniyeti kurucusu, yöneticisi olan Amisos da var. Bu tümülüse normalde çıkmak yasak ama insanlar tabii ki yol etmişler. Maalesef burada harika bir Samsun manzarası söz konusu. Bak şu Samsun yazısının yanında bir tane Amazon kadını figürü var ama kolunu koparmışlar. Arkada da yine Amisos tümülüsü.
Çalışmaktan kolu kopmuş.
Değil mi? Amisos tümülüsü. Ha, çalışmaktan mı kolu kopmuş? Yazık. Amisos tümülüsünün altında bulunan kayalardan oyulmuş birkaç odadan oluşan bir aile mezarı. Bu mezardaki kişilerin Pontus Kralı olduğu tahmin ediliyor. Yanındaki de eşi ya da kızı bir aile mezarıymış anlaşılan. Amisos tümülüsünün alt kısmında yapılan arkeolojik çalışmalardan bir kısmı ama yeteri kadar ileri gidilmemiş. Daha çok iş var. Kabine bindik ve teleferikle seyahat edeceğiz ilk defa, değil mi? Heyecanlı mısın oğlum?
Siz ilk defa yapmadınız. Değil de ben ilk defa yapıyorum.
Evet. Neyi?
Ben bebek.
Heyecanlı mısın?
Evet.
O olayın daha farkında değil. Şu anda Batı Park'tayız. Batı Park'ta çok harika bir çevre düzenlemesi var. Burası Karadeniz. Karadeniz karşıda Ukrayna ve biraz daha doğuya doğru gidildiğinde Rusya var. Ama biz Akdeniz'de yaşadığımız için denizin kenarına gelince karşının hep Mısır olduğu düşüncesi oluyor. Buranın Mısır olmadığını düşünmek, hatta güneyin bu taraf olmadığını düşünmek için biraz zaman geçirmemiz gerekiyor. Bizde deniz demek, güney demek, öyle bir algı var. Onun haricinde burada Batı Park'ta bir kocaman iki tane aslan heykeli dikmişler. Bir tane de Amazon kadını heykeli var.
Adam var.
Dev bir Amazon heykeli. Amazon kadınlarının burada yaşadığına dair bir rivayet peşinde böyle bir şeye girişmişler. Bu Amazon kadın burada yaşayıp yaşamadı. Ya, tarihteki bir olayın doğru olup olmadığını önemi yok. Önemli olan ona inanmak. İnsanlar da buna inanıyor anladığım kadarıyla. Ya da inanmak istiyorlar. Amazon kadın heykeli dev boyutlarda ve altında modern rölyefler. Amazonlar savaş sahnesinin canlandırıldığı bir görsel. Bu aslanın içindeyiz. Aslanın içinde bir nevi Amazonlara ait etnografik müze görüntüleri mevcut. Biraz daha geliştirilmesi lazım. Evet, burada Amazonlara ait Truva Savaşı'ndaki savaşı canlandırıldığı bir savaş sahnesi.
Değişik bir müze, etnografik müze havası verilmiş. Evet, şu karşıdaki aslanın ağzındayız. Burası Amazon köyü, temsili Amazon köyü. Amazonlar burada savaştan sonra dinleniyorlarmış. Tabii savaşçı ekip olunca savaş sonrası da bayağı yorulmuşlar. Amazonların köleleri. Teleferikte gezmek eğlenceli. Tahmin ettiğimiz kadar heyecanlı değil.
Aa, bandırma.
Bandırma vapurunun önündeyiz. Bandırma vapuru Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a görevlendirildiğinde, 9. Ordu Müfettişi olarak görevlendirildiğinde Samsun'a gelmesini sağlayan gemi bu. Mayıs ayının 19'unda Samsun'a ulaşmıştı.
Gerçek Gerçek bandırma vapuruyla birebir aynı.
Ve burada Kurtuluş Savaşı'nın ilk adımını atmış oldu.
Bunlar bizi çukur yapmışlar, şuna bak.
Samsun'daki Atatürk evindeyiz. Atatürk geldiği zaman konakladığı evdeyiz. Bozkurt gemisi bir Fransız Lotus gemisiyle çarpışıyor. O gemi, Türk gemisi batıyor, 8 denizci şehit oluyor. Bunun üzerine o gemideki askerleri yargılayıp şey yapıyorlar, hapse atıyorlar. Fransız Adalet Divanı da Türk tarafını haklı buluyor. Onun karşısında bunu hatıra olarak veriyorlar. Atatürk'ün Samsun'a çıkarkenki ekibi. Şu arkamda gördüğünüz bina Pontus Rum Cemiyeti'nin kurulduğu binaymış. Genel merkez. Burası tekel binası iken restore edilerek günümüzde tabii güzel açık hava çarşısına döndürülmüş. Bence de fena da olmamış.
Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.